Anneciğim. Memo. Sakın üzülme, tamam mı? Bak üzülmeyeceksin. Sıkı sıkı giyineceksin, üşütmeyeceksin. Yemeklerini de güzel güzel yiyeceksin, tamam mı? Tamam mı oğlum?
Sen merak etme, ben zaten sıkılırım orada. Gelirim yine.
İzin verirlerse tabii. İşe bak ya. Kendi yeğenimizi böyle izin kağıdıyla göreceğiz ya.
Ben razıyım izin kağıdına da sanmıyorum. İnsanlar da ne yapsın?
Tamam. O kuzum. Oh güzel oğlum benim. Aslan oğlum, aslanım. Aslanım benim. Koçum benim, canım.
Memo bak benim sana bir sürprizim vardı annem, gösteremedim. Bak istediğim pantolonu almıştım. Sevdiğim pantolon. Hem bu kazağın da sıcak tutuyor diyordun, üşümüyorum diye onu da koyuyorum. Sevdiğin kurabiyelerden de var. Ben gene yaptım sana.
Ne haber?
İyi sen.
İyi. Gidiyorsun demek ama. Bizi unutma, tamam mı?
Kendine iyi bak kardeşim.
İyiyiz değil mi bu?
İyiyiz iyiyiz. Ulan Bedir, seni bile özleyeceğim.
Yine gelirsin değil mi kanka?
İnşallah kardeşim.
Memo.
Seni çok özledim. Ben de.
Bu senin okulda benden hep kalem istiyordun ya, beni hatırlarsın.
Teşekkür ederim. Anne.
Ama anne ağlama. Dayı. Nene hadi eyvallah.
Eyvallah dayısı.
Ya Osman abi bu soğukta kim gelecek parka ya?
Kilimci gelecek.
Kilimci kim ya?
Oğlum hadi çalışalım. Çalışalım, ağlamayana meme yok. Çalışmazsak para kazanamayız. Çalışalım zaten bak sinirlerim tepemde, yoksa bu Memo'nun yokluğu beni delirtecek iyice. Hadi.
Herkes duysun, herkes bilsin.
Çilingir Osman burada.
Çilingir Osman kim lan?
Sen?
Oğlum. Yavrum. Yakışıklı. Biz burada ne yapıyoruz? Sihirbazlık yapıyoruz değil mi aslanım? Değil mi akıllım? Değil mi oğlum? Değil mi Bedirciğim? Değil mi ayı?
Ne dedin?
Oğlum. Hadi bak. Hadi başlayın şu işe, daha yüksek sesle yapın. Hadi bak sinirlerim bozuldu ha. Vallahi ikinizi toplasak bir tane Memo etmiyor yani.
Ya gidiyorum ben ya.
Şş, nereye?
Ya acıktım ben ya.
Ay senin midene... Püh!
Ya Osman abi kimse yok baksana. Boşuna donacağız burada.
Tamam lan tamam. Hadi madem buraya kadar geldik. Sana bir numara yapayım da öyle gidelim bari hadi. Şimdi şu elimde gördüğüm peçeteyi alıyorsun. Parçala bakayım onu. Ha, parçala parçala parçala. Tamam. Top yap şimdi onu güzelce şöyle. Yap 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 yap. Şimdi bu numaranın adı sihirli kalem. Ver bana onu. Şimdi bu senin parçaladığın mendile bir hokus pokus deyip kalemi değdir bakalım.
Fokus fokus.
Şimdi al bunu aç.
Vay, olaya gel.
Gel tabii koçum. Biz bu işi işin erbabından öğreniyoruz ya. Boru mu yani?
Hoş geldiniz küçük bey.
Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz küçük bey.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin Mert.
Hoş geldiniz efendim.
Bak, burayı senin için hazırladık. Beğendin mi? Çok güzelmiş. Hepsini ben seçtim senin için.
Bir şey daha var.
Ne o, benim haberim yok.
Haberin yok. Çünkü bu bir sürpriz. İkinize de.
Neymiş o?
Dedenizle hazırladık sürprizi. Bugünü babalar ve oğulları günü ilan ediyoruz.
Babalar ve oğullar günü mü?
Evet. Ve hiç vakit kaybetmeden çıkıyoruz.
Nereye? Nereye?